Çizmeye devam ediyoruz. Kırmızı çizgi etiketine Ahmet Özgür Demir demiş ki eskiden kombine alanların parasını verdiği halde neden maçlara girmediğini anlamıyordum. Bu sene ilk defa kombinemi aldım. Tüm bu yaşananlardan sonra şimdi hepsini anlıyorum demiş. Ben de gitmiyorum.
Fenerbahçe'nin, Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütünün değerli mensupları özgürlük hareketlerini başlattılar. Mehmet Ayan'ın, Demirkol'un kulakları çınlasın, onun da çok güzel bir lafı var. Daha sonra söyleriz.
Peki.
Mehmet Ayan'ın geçen hafta Fenerbahçe tribünlerine yazılması gereken cümlesi var.
Hangisi o?
Fenerbahçe en güçlü zamanında FETÖ'ye hücum ederek yendi.
Evet, çok çok güzeldi o geçen program.
Savunarak değil.
Fenerbahçe'nin bu yaptığı, Aykut Hoca'nın bu eseri Galatasaraylı'ya da, Beşiktaşlı'ya da, Trabzonsporlu'ya da, Bursasporlu'ya da, Çemişgezek'te Fenerbahçe'ye gönül veren küçücük kız çocuğuna da ayıptır. Yazıktır. Biz Fenerbahçe'yi genetik kod olarak böyle bir takım olarak bilmiyorduk, bilmedik, bilmememiz lazım. Fenerbahçe'nin bu ülkeye koyduğu futbol öğretisi baştan aşağıya Aykut Hoca ne yapıyorsa tam tersiydi. Fenerbahçe demek hayatın her alanında hücum demek. Bu camia 3 Temmuz'u savunarak değil, hücum ederek yendi. Bu camia başta sosyal medya olmak üzere 3 Temmuz'u kendi iç dinamiklerini harekete geçirerek, hücum ederek yendi. Fenerbahçe savunma yapsaydı 3 Temmuz'u yenemezdi. Hücum etti. Yapmadık biz kardeşim dedi. Eline bayrağı aldı, köprüye yürüdü. Fenerbahçe bu sosyolojiyle, bu psikolojiyle hareket ederken o Fenerbahçeli
Dönüştüren ve kendi çapında bir burjuva haline gelen o taraftarı özgürlük hareketini başlattı. Bunun önünde 5000 tane kongrebaz duramaz.
Ama o yönetimi o kongre seçiyor.
Hiç önemli değil. Sandık tek başına demokrasi değildir. Sandıktan çıkmak seni bir topluluğu yönetme gücü vermez sana. Böyle olursun.
Tabii ki değildir de.
Böyle olursun. Tribüne kimse gitmez. Euroleague şampiyon olur takım, Büyük Başkan Aziz Yıldırım diye bağırmazlar. Zoruna gider. İçine oturur. Fenerbahçe eninde sonunda kendi özgürlüğünü sağlayacaktır. Bu camianın en büyük dezavantajı duygusal olmasıdır.
Sen bu yönetim meşaleyi taşıdı diyorsun.
Bu yönetimin devri bitti. Biraz fazla duygusal bu camia. Ya koskoca FETÖ o zaman Muhterem Hoca Efendi döneminde bayrağını alan aşağı indi. Silivri'de Çağlayan'da cop yedi.
Kadınlı kızlı maçlar oynandı.
12'sinde 12 Mayıs'ta FETÖ'nün polisleri intikam aldı.
O efsane yürüyüşü yaptı o taraftar.
Tamam mı?
Helal olsun. Ben de oradaydım.
Şimdi ya siz ne yapıyorsunuz diye yürümüyorlar. Siz ne yapıyorsunuz kardeşim? Siz ne biçim başkansınız?
Gazeteci olarak çekiyorduk.
Siz ne biçim hocasınız? Diye yürümüyorlar. Duygusallar biraz. Bu duygusallık da biraz bazı şeylerin geç olmasına neden oluyor. Geç fark edilmeye neden oluyor. Ama bu fark edilme oldu bitti.
Tribünler boş.
Kötü yönetildiğini herkes kabul ediyor. Soğudu millet. Tekrar ediyorum. Bu benim